Eşler birbirini ne kadar tanıyor? Gerçekten tanıdığınıza inanıyor musunuz? Eşinizin en sevdiği renk, en çok sevdiği yemek, en çok sevdiği kıyafet veya unutamadığı bir anı, bir hatıra ne kadar tanıyoruz? İlişkide dinamikleri koruyan en büyük etken sözel iletişimdir. Ne yaşarsanız yaşayın. Eşinizin elinden tutun, ben seni çok seviyorum. Koşulsuzca, ama burada bir problem var. Bunu çözmemiz gerekiyor deyin. Sevgi diliyle başlayan hiçbir cümle olumsuzlukla sonlanmaz. O halde neye ihtiyacımız var? Sevgimizi doğru ifade etmeye. Biriyle problem yaşadığımız için kavga etmek zorunda değiliz. Ama biz problemlerimizi eşler arasında doğru iletişimle konuşabilmeliyiz. Unutmayalım, buradaki anahtarımız nedir? Koşulsuzca seni çok seviyorum. Fakat ortada bir problem var. Bunu konuşmamız gerekiyor. Sana olan sevgim ayrı, ortadaki problem ayrı. Biz problem yaşadık diye ne sevgimden vazgeçerim ne de sana olan bakış açımdan. Ama biz konuşarak sorunlarımızı halledebiliriz. Hayat da öyle değil mi?